Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bildiğiniz üzere globalde en çok kullanılan borsalardan bir tanesi Binance borsası. İnsanlar neden Binance borsasını tercih ediyor? Neden bu kadar çok kullanıcıya sahip derseniz tabii ki birçok sebebi var. Ama bunların aralarından ee, bir tanesi de neydi? Binance'ın yayınlamış olduğu, paylaşmış olduğu etkinlikler ve ödüller. Biliyorsunuz düzenli olarak etkinlik paylaşıyorlar, ödül paylaşıyorlar. Kullanıcıları, e, kullanıcıları arkadaşlar e, tabii ki kriptoya teşvik etmeye çalışıyorlar. Onların daha iyi bir ortamda kripto para alım satımı yapmasını sağlıyorlar. Şimdi e, bugün de Binance'ın paylaşmış olduğu, Binance'ın e, ödül dağıtmak istediği ve ödül dağıttığı bir uygulamadan bahsedeceğiz. Nedir bu? Binance WODL arkadaşlar. Binance WODL ne işe yarıyor derseniz, Binance mobil uygulaması içerisinde bir e, kelime oyunu. Bu kelime oyununda belirli kelimeler var, belirli harfler var. E, bu harfleri kullanarak kelimeleri bulmaya çalışıyoruz. Bulduğumuz zaman da e, ödül havuzundan, e, ödül havuzundan bir ödül kazanıyoruz. Bir hak kazanıyoruz arkadaşlar. Bugün bunu e, canlı bir şekilde göstereceğim. Bu uygulamayı kendim de oynayacağım ekranda, telefonumda oynayacağım. E, mantığını size anlatmaya çalışacağım. E, umarım faydalı olur. Umarım size bir şeyler katabilirim arkadaşlar. Tabii ki bu uygulamayı e, kullanmak için Binance'a üye olmanız gerekiyor. Birçoğunuz zaten üyesinizdir. Üye değilseniz de arkadaşlar açıklama kısmında bir linkimiz var. Öncelikle buradan Binance'a üye olmanız gerekiyor ve sonrasında e, mobil uygulaması, mobil uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Mobil uygulamayı indirdikten sonra bu bahsetmiş olduğum etkinliğe katılabilir, bu oyunu oynayabilirsiniz ve sonrasında da ödüller almak için e, haklar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi hızlıca videoya geçelim ve mobil uygulama üzerinden aşamalar nasıl gerçekleşiyor bunu hızlıca gösterelim.
Evet arkadaşlar, Binance mobil uygulamasının ana sayfasını açtık. Sağ köşede daha fazla butonu var. Bu butona basıyoruz. Sonrasında karşımıza bir ekran çıkıyor. Aşağı doğru sürüklediğimizde etkinlikler ve ödüller kısmında bakın WODL butonu var. Bu WODL butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra karşımıza bir arayüz gelecek. Bu arayüzde alt kısımda bir klavye var. Karşımıza da bir ekran var, kutucuklar var, boşluklar var. Şimdi bizden istenilen şu. Bize diyor ki aşağıdaki klavyedeki harfleri kullanarak sizden istenilen kelimeyi bul. Gizli bir kelime saklanmış burada. Bu kelimeyi bulursanız oyunu kazanmış oluyorsunuz. Ve bu oyunu beş defa kazandığınızda otuz bin dolarlık ödülden bir hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve günde iki kere bu oyunu oynayabilirsiniz. İki hakkınız var. Nasıl oynanıyor? Hızlıca göstereceğim. Mantığını birazcık anlatayım. Şöyle E, kelimeler genelde kripto ağırlıklı, kripto terimlerinden bahsediyorlar ve bu kelimeler beş haneli, altı haneli, yedi haneli olabiliyor, sekiz haneli olabiliyor, dört haneli olabiliyor. Bu her oynadığınızda değişiyor. Şu anda bakarsanız yukarıdaki sütunlar beş haneli. Yani bu kelimemiz demek ki beş harfliymiş. Şimdi nasıl bulacağız ve bu e, kelimeleri nasıl tahmin edeceğiz size göstereceğim. Öncelikle oyunu bir başlatalım. Ben bir kez bir oynayayım, bir mantığı anlayın. Hızlıca başlıyoruz. Şimdi beş haneli ne olabilir? Mesela Binance ile ilgili veya kripto ile ilgili. Ee, ben mesela smart, İngilizce kelime olan smart'ı denemek istiyorum. Tamam mı? Buraya smart yazıyorum, beş harfli. Enter butonuna bastım arkadaşlar. Baktım ve diyor ki yanlış, yani bu değil aradığımız kelime ama sen A harfini buldun diyor. Yani e, bir dahaki denemende A harfini kullanırsan diyor e, kelimeye yaklaşacaksın. Tamam, ne olabilir? E, mesela zincir arkadaşlar, değil mi? Zincirin İngilizcesi işte blockchain. Buradaki zincirin İngilizcesi chain yazalım. Tamam, yazdık. A harfi de var içinde. Enter butonuna bastım arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bakın ikinci denemede kelimeyi bulduk. Gerçekten bilmiyordum yani, e, random bastım ve chain kelimesini bulduk. Doğru. Tamam mı? Bana diyor ki Samet bugün iki kere oynadın ve ikisinde de kazandın diyor. Senin beş adet kazanman lazım. Bunu yaptığın zaman, yani beş kez kazandığın zaman hak, e, ödülü kazanmak için bir hak kazanacaksın diyor. Tamam mı? E, sistem bu şekilde, mantık böyle işliyor. Ben size e, şöyle bir güzellik de yapacağım. Şöyle bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. E, bu kelimeler zaten e, belirli forumlarda paylaşılıyor. İşte ben daha önce oynuyorum. E, benim karşıma bu kelime çıkıyor. Ben bunu bir yere kaydediyorum ve diyorum ki bak beş haneli gelebilecek olasılıklar bunlar. İşte altı haneli gelebilecek olasılıklar bunlar diye e, bu kelimeler belli arkadaşlar. E, forumlarda paylaşmışlar. Ben bunları sizin için aldım. Yani bu kelimeleri sizin için e, buldum ve bunları ben video bittikten sonra açıklama kısmına bırakacağım. Bu kelimeleri alıp e, karşınıza çıktığı zaman tek tek deneyebilirsiniz oyunda. Kazanana kadar, yani üç haneli çıkarsa da dört haneli, beş haneli bütün kelimeleri e, ben size vereceğim arkadaşlar. Gireceksiniz burada günlük olarak her hak geldiğinde bu kelimeleri buraya e, yazıp ödülden hak kazanacaksınız. Bakalım e, sizin için güzel bir uygulama olacak mı? Yani güzel vakit geçirebilecek misiniz? Ödül kazanabilecek misiniz arkadaşlar? İlerleyen günlerde zaten e, yine canlı yayınlarda soracağım ne durumdasınız? E, bu uygulamayla e, vakit ayırıyor musunuz? Bunu geliştirmeye çalışıyor musunuz diye. Budur arkadaşlar. Mantık bu şekilde basit ve e, kolay bir uygulama. Binance belli dönemlerde böyle etkinlikler, ödüller dağıtıyor. Ben de elimden geldiği kadar size anlatmaya çalışıyorum. Ve şu zor dönemlerde, yani kriptonun kötü, tatsız geçtiği günlerde en azından böyle aktiviteler, bu şekilde etkinlikler bularak da e, vakit geçirebiliriz arkadaşlar. E, anlatmak istediklerim bu kadar. Kanala eğer abone değilseniz arkadaşlar abone olarak destek olabilirsiniz. Bu tarz videoları kaçırmamak için de E, gelip akşamları canlı yayınlara katılabilirsiniz. Telegram grubumuz var. Diğer sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan da bizi takip edebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Bir gün hep birlikte paranın altında kalmamız dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.